Dostlar, canlar, bir söz aklıma geldi. Bu videonun başında da onu sizlere konuşmak istedim. Ağaya sormuşlar, senin ağalık sürecin ne zaman bitecek diye. O da cevap vermiş. Sizin eşekliğiniz bittiği gün bitecek demiş. on dört Mayıs bizim bu ülkenin kurtuluşu olsun. Yani bu sözü nereye bağlarsak bağlayalım dostlar. Şerefinize, kurtulma ümidiyle. Heyecandan kalbim o kadar hızlı artı-, atıyor, inanın. Artık bıktık. Bıçak kemiğe gerçekten dayandı dostlar. Marifet sorarsan inancımızdan, hakkı canda görmek hünerimizdir. Pay sunduk pay aldık kazancımızdan, dostluk tükenmeyen cevherimizdir. Pay sunduk pay aldık kazancımızdan, dostluk tükenmeyen cevherimizdir. Hayale tapmayız, düşe tapmayız, boşa inanmayız, boşa tapmayız. Yıkarız duvarı, taşa tapmayız. Bilim mürşidimiz, rehberimizdir.
Yıkarız duvarı, taşa tapmayız. Bilim mürşidimiz, rehberimizdir. Çağ dışı sözlerde görmeyiz hikmet. İlimsiz gidilen yol bürür zahmet. Kıblemiz dost yüzü, hanemiz cennet. Tek huri yarimiz, dilberimizdir. Kıblemiz dost yüzü, hanemiz cennet. Tek huri yarimiz, dilberimizdir. Softalara rağbet, mesliye güman, kin nefret aşılar, din ile yılan. Bizlerse sevgiye eyledik iman. Sevgisiz bir hayat makberimizdir. Bizlerse sevgiye eyledik iman. Sevgisiz bir hayat makberimizdir.
Sevgilerin güneş şeklinde doğduğu ülkeler olsun. Yarınlarımız güzel olsun dostlar. Çabamız, fikrimiz, düşüncemiz bu Türk halkı için, Türk toplumu için, buna emin olun. Dört mevsim yaşayan bir ülkede hiçbir Türk halkı yaşayan içerisinde ne kadar A'dan Z'ye millet varsa Türk halkı hiçbir şeye muhtaç olmasın dostlar. Yarınlarınız güzel olsun. Canlar, canımız dediklerimiz. Bin, binlerce yüreğimden o sevgimi sizlere aktarıyorum buradan. Selamlar.